Evet arkadaşlar, Havaların Hakimi kanalından merhaba. Motor gibi bir tane pal kelebek indirdik şöyle şekeri. Gerçekten ölüm makinesi ya, böyle bir şey yok. Yarım saat 45 dakikadır düşürmekle uğraşıyorum. Yan çatıya inmişti, yürüdü ben videoyu açana kadar. Kümes şeye geldi, çardağın üstüne. İnşallah yakalarım. Uzun zaman aradan sonra tekrar beraberiz sizlerle. Karnı aç, evet. Şöyle videoyu bırakıyorum. İnşallah orada yakalarım. Herkese iyi seyirler. Kepçe hamlesi yapmamız lazım buna. Gerçi kümese girecek galiba. Kümese bakıyor. Hadi oğlum. Evet, girecek. Bugün dördüncü kaçağımız olacak. Bu biraz uğraştırdığı için video açabildim. Hadi oğlum gel be. Mükemmel dönüyor gerçekten. Bu rüzgarda helal olsun vallahi. Bir de o dönüşle kuşu buraya bastırabilmek de çok önemli yani. Gerçekten kuş dönek gibi. Rüzgarda bir aşağı bir yukarı bir aşağı bir yukarı dönüyor, düşemiyor, tutturamıyor, bir daha aşağı kayıyor. Tekrar çekmeye uğraş. Havalar bozuk olunca tabii kaçak da oluyor.
Atlayacak aşağıya bacada. Karnı aç ama çok aç değil. O yüzden attığım yanına öyle nazlanarak yedi. Ben de bir daha zorlamadım. Şu anda inmek için kümese mi girsem yere mi insem onun bakışlarını yapıyorum. Yemi bir deneyeyim. Evet, inecek gibi. Birazcık karışık atayım. Evet, aç ama bakıyor, öyle ölümüne aç değil. Evet, yere indi, kümese atladı, giremedi. Yavaş yavaş arkalayacağız. Hiç yem atmayalım. Bak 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 bak. Kümese doğru arkalayalım. 3-4 sene önce bende de böyle bir tane vardı. Kendi yavrum. Ama kaçtı mı öldü mü hatırlamıyorum. Çok benziyor ona. Ya dur oğlum. Benimle birlikte geziyor ya. Hoppa. Kümese girmedi. Şerefsiz. Akıllı kuş ya. Herhangi bir işareti yok. Arabada zaten dolapçı zannedersin yani. Konduramazsın. Kelebek olduğuna o dönüşe. Maşallah diyelim.
Dişiye de ihtiyacımız var. Markasını söyleyen kuşunu alabilir. Ama şöyle de bir üzüntüm var. Arkadaşlar onu da paylaşayım sizinle. Şimdi biz burada yakaladığımız kuşları teşhir ediyoruz. Video çekiyoruz, atıyoruz. Videosu olmasa bile içeride gösteriyorum kuşları tek tek. Sahibi çıkınca teslim ediyoruz. Geçenlerde benim de salmada açık kaldı kapısı. Bir talihsizlik yaşadık. 4 tane damızlıktan tipim kaçtı. Sağ olsun bir kimse görmedi kuşları. Maalesef böyle yaşıyoruz böyle şeyler. Yani evet, YouTube'da belki paylaşamıyor olabilirler ama en azından civarda duyulur. Facebook'ta paylaşıyorlar, ne bileyim mezatlarda paylaşıyorlar. Sohbette paylaşıyorlar. Kuşları gören bile olmadı. Hikaye oldu kuşlar. Biz gene atıyoruz videoyu, sorun yok. Kuşunu gören alabilir bizden. Problem yok. Şimdi diğer tutakları da göstereceğim. Dışarı kaçıyor şerefsize bak ya. Gerçekten çok uzun zamandır yakaladığım en iyi dönüşlü kelebeklerden biri. Sahibi çıkmazsa da bize hayırlı olsun deriz. Kaçak videosu çekmeyi de özledim. Sizleri de özledim. Videoda evet mezat videolarıyla devam ediyoruz ama orada tabii biz görüntüye çıkmadığımız için bizi özlemişsinizdir. Öyle tahmin ediyoruz. <laughs> Kendimizce. Biz de sizin yorumlarınızı özledik. Kaçak videosu biraz ara verdik Ramazan dolayısıyla. Ramazan'dan sonra hız kesmeden yolumuza devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Kaçak gelsin yeter ki. Yani biraz da kuşlar da tabii bu mevsimde herkes yavruya yumurtaya yatırıyor. O yüzden de biraz kaçak az oluyor. Yakalarsak da yavrusu yumurtası olan kuşu sahibi gene alabilir. Yazık günah günahına girmeyelim. Bizde de gene yavruda kuşlarımız var. Ben şöyle size bugünün tutaklarını da göstereyim. Evet, neredesin canım? Evet, şuradan başlayalım. Şöyle bir tane baska, miski, miro tarzı. Ondan sonracığıma şu da demin yakaladığım kelebek zaten görünüyor. Bunlar da kaçan tiplerin yavruları. Anneleri babaları gitti, biz büyüttük. Sonra şöyle göstereyim. Gel buraya. Bugünün tutağı. Şöyle bir tel kuyruk erkek. Mükemmel dönüştü bu da. Sonra yoğurt gibi bir tane Arap dolapçı. Gerçekten rengi mengi mükemmel. Buyurun. Gemi gemi.
Bunlara video çekemedik. Hızlı gelişti biraz yakalama. Ondan dolayı burada bir sürü yavrum var. Onları pek göstermeyeceğim. Nazar değiyor. O yüzden pek yavruları bu sene çekip atmayı düşünmüyorum. Bakalım. Evet. Yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayız. Herkesten yorum, beğeni, destek, paylaşım bekliyorum. İlginize, alakanıza çok teşekkür ediyorum. Kepçe bile burada kaldı bakın. Hemen dedim vururum. Ama yakına inmedi. Böyle zorlu kuşlarda sopayla birlikte hemen alıyorum. Bakın durdum bir anda böyle bu şeyi oltayı kenara koydum. Diğer elimde yakın bir yere inerse diye kepçe bekliyordum. Tabii kuş uzağa indi. Önce çatıya indi. Yan çatıya. Şu bacanın arkasına. Dönüşten oraya düştü. Oradan hemen biraz yem attım. Yemedi. Kendi kendine yürüdü bacanın üstüne. Bacanın üstünden çardağa. Çardaktan bir daha bacanın üstüne. Sonra yere atladı. Bizde durumlar böyle. Diğer kuşlarımızı yumurtaya yavruya yatırdık. Uçanlarımız burada. Geçenlerde bir tane mavi bal kelebek yakalamıştık şurada. Şöyle göstereyim. Recep kardeşimizinmiş. Tabii kuş sahibine yakışır. Sevdiğim canım kardeşim. Onun kuşunu da bu akşam teslim edeceğiz kısmet olursa. Bugün tahmin ediyorum ki bir tane daha video çekebilirim belki. Tabii kaçak olur da kaçağın video çektirip çektirmeyeceğine bağlı. Şimdi şöyle oluyor. Mesela öteki indirdiklerimi anlatayım size. İndi kümes üstüne şuraya uca. Daha ben video demeden yemi attım kalkmasın diye çok aç. Hemen kuşların önünde yakaladım. Şimdi onun için yani 30 saniye videoyu bile açamazsın yani. O kadar süre şey yapıyor. Oluyor. O yüzden çekemediğimiz zamanlar içinde kusurumuza bakmayın. Arka planda gene sahnelerdeyiz yani Allah'ın izniyle. Mezat videolarına da devam ediyoruz. Herkes kuşunu takip edebilir, kuş piyasasını takip edebilir. Mezattan. Mezat keyfini yaşamak isteyip de gelemeyenler oradan bize ortak olabilir. Vakti olanları da salonumuza bekleriz. Pazartesi ve cuma akşamları saat 9-9.30 arasında başlatıyoruz. Kuş alıp satmak isteyen, bizimle zaman geçirmek isteyen herkes oraya gelebilir. Tekrardan hepinize teşekkür ediyorum destekleriniz için. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Evet, bir dolapçı var değil mi?
Nereye çıkıyorsun be? Gel caminin oraya. Gel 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 gel. Caminin etrafından dönüyor. Gel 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 gel. Çakmaklı bir Mardin'de. Ama herhalde oradan devam etti. Ben de bekler umuduyla, belki döner umuduyla bir oynattım ama <laughs> video anlatırken üzerimizden geçmiş. Görmemişiz. Sağlık olsun, olur öyle şeyler. Evet, tüm dostlarıma teşekkür ediyorum destekleri için. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bizleri unutmayın. Bizler sizler için duacıyız. Sizler de bizim için dua edin inşallah. Tekrardan teşekkürler. Allah'a emanet olun.